Herkese selamlar, merhabalar. İslamiyet Öncesi Kültür ve Medeniyetine devam ediyoruz. Devlet görevlerinden bahsedeceğiz. APA sivil yönetici demektir. Bunlar önemli arkadaşlar. Bunlarla ilgili değil mi? Kavramla ilgili doğru yanlış soruları gelebiliyor. Aygucu neydi hocam? Vezirdi arkadaşlar. Hatırlayın. Kurultaya Hakan yokken vezir başkanlık edecek. Otacı hekim. Şat'tan önce Tigin'i verelim. Tigin arkadaşlar hükümdarın oğlu demektir. 2014 KPSS'de bunu sordular galiba yanlış hatırlamıyorsam. Hükümdarın oğluna denir. Arkadaşlar bu hükümdar İnal İnanç Ataman dediğimiz önemli devlet kademelerindeki insanlar buradaki bir tane İnal Tigin alıyor, hükümdarın oğlunu. Bir bölgeye atıyor. Atıyorum işte Osmanlı'dan örnek vereyim. Mesela Manisa'ya atıyor diyelim ki şehzade. Burada da Tigin hiç fark etmez. İnal İnanç Ataman diyoruz biz İslamiyet öncesi Türk tarihindeki adına. Osmanlı'dakini Lalalar diyorduk. Bunlarla beraber gidiyor ve orayı yönetiyor arkadaşlar. Bunun amacı şu, tecrübe kazandırmak. Evet, devlette tecrübe kazanabilmesi adına bunu yapıyor. Yani şat dediğimiz kavram şu. Tiginlere verilen ünvan. Yani yönetici ünvan, yani bir nevi vali gibi olarak atıyor gibi düşünebiliriz. Tudun vergi memuru. Nazır bakan demek. Yarlık Hakan'ın emri, buyruğu. Ayuki hükümet demek arkadaşlar. En önemlilerini zaten videonun sonunda işaretleriz, yıldızlarız. Ağalık hazineden sorumlu. Hazineden sorumlu. Tutuk askeri vali. Yani şurada da buyruğu atlamışız. Buyruk bakan, nazır aynı kavramlar. Bitikçi yazıcı veya mühürdar anlamına gelir. Yazıcı ya da mühürdar. İnal, İnanç, Ataman neydi arkadaşlar? Hükümdarın oğlundan sorumluydu. Hükümdarın oğlundan sorumludur arkadaşlar. Evet. Burada hem bir tekrar edelim. Bir kez daha. Devlet görevlileri. APA sivil yönetici. Aygucu vezir. Önemli, hemen şunu işaretleyelim, vezir. Otacı hekim. Şad tiginlere verilen ünvan. Tigin hükümdarın oğlu. Bunlar önemli. Tudun vergi memuru. Buyruk bakan. Nazır yine bakan demek. Tutuk askeri vali. Yarlık Hakan'ın emri. Bitikçi yazıcı veya hükümdar. Ayuki hükümet. Ağalı hastaneden sorumlu, hazineden sorumlu özür dilerim. İnal İnanç Ataman hükümdarın oğlundan sorumludur arkadaşlar. Devlet kademelerinde Önemli yerlerde Şad unvanıyla tiginler görevlendiriliyor hükümdar tarafından ve bu sayede de ne yapılmış oluyor? Eğitimlerini inanç etaman dediğimiz belli bir yaştan sonra eğitimler veriliyor arkadaşlar ve devlet yönetiminde önemli rol sahibi veriliyor diyelim. Bir sonraki videomuzda sosyal hayattan bahsedeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.